Oynamıyor ya. Arkana hazır ol. Arkana Nova atacağız. Hazır ol. Bize koşacaklar bak. Hazır ol. Uzaktan vuracağız. Çaktırmayın, yönelmeyin. Hazır. Vur altmış yetmiş. Hepsi ölecek. Vur. kırk beşine kadar vur. Hepsi ölsün. Vur.
Kür attım.
Vur vur. Zestaf oyna vur.
Öldü.
Kervan dönebilir devran. Kessene şunu. Botman'ı. Tam botsunuz amına koyayım.
Felo öldü.
Git Felon'un kutusuna bak. Diyecektim. E F L aldı.
E F L oldu lan.
Z'den tekle Drogba'yı staffla.
E F L aldım ama.
Drogba'yı staffla. Hemen konuşalım.
On kan yok.
V S atalım.
Olur.
Yazabiliyorsunuz mu? Aleykümselam beyler, hoş geldiniz.
T S'deyim diyorsun ya.
Tamam, ben T S'deyim ama.
Toki at. Toki at.
<laughs> Dur. Yazıyorum.
Onların da bu P K'dan keyif alacağını düşünmüyorum şu an.
Alırlar oğlum karısa bak.
Bence de alırlar ya.
Bence de. Dön sağına yetmişlerle vur. altmışta vur sağla. Falan konun üzerine.
Ben şimdi.
Vur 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 vur. Birilerini stafflayın. Bir şeyler yapın, ben yazarım. Dön staffla staffla.
Bank bank de
Hemen kar bilmem ne. Z'ye bas. Yudumari.
aldım bir on.
Z'ye bas vur. Matador vur. Z'ye bas Botman. Z'ye bas Gakkoş.
Bastım ha.
Gakkoş orospu evladı neyse. Yürü gel sağla. Onu söylemeden edemedim ya. V S bozuyordu da. Z'ye bas devam et. Yudumari. Dön sağlı gel.
Uman girişme işler.
Gel gel gördüm gel.
Bu
Koş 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 koş. Monster'la koş koş. Seri koş. Hazır. Direkt Ferik beş sağla hazır. At Ferik beş. Vur yetmişlerle.
Pre süper.
altmışta vursana. altmış vurma yürü. altmış vurma. Çiftle çiftle arkasına koş. Çiftle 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 sollu sollu hazır. Devam et. Çitlerin oraya hazır. Hazır. Vur.
Altı girişi aldı.
Sol arkaya aldı Tolga.
Çift altmış vur önüne sen. Dön sol arkaya. Dön sol arkaya. Ferro tuş hazır.
Reaper tamam.
At Ferro. Evet evet Reaper tuttuk.
Hazır yedi.
Tekle. Devam et Ferik beş hazır. Hazır hazır. Devam et Ferik beş hazır.
Kit.
Koş koş alacağım kanka koş. Hazır.
Ölecekler.
At Ferik beşlerini. Vur yetmişlerle. Hepsi K S vur. yetmiş vur ilerle. Lan.
Geç at.
Aa güzel güzel kuazlı adamsın amına koyayım. Yürü önüne. <laughs> Gel sağla.
Tut öndekini Cinti'ye yedi.
yedi.
Ah be ya.
Buraya gidiyordu
Dur bakayım ben.
O da şey.
kanka.
Bekle sol arkana dönsene. Gelsene benimle bir, bir, bir intikam almam lazım. Yürü. Hazır önüne. Vur yetmişlerle. altmışta vur. kırk beşte atar mısın? Evet düşmeleri lazım. Hemen.
Birliğe otursana.
Evet çök. Hemen.
Soldaki A V P'ci tekle.
Evet evet. Hemen next queen. Next queen'e çöker misin beyler?
D B'li.
Felo'yu da aldılar zaten amına koyayım. Kes kes. Next queen beyler. Next queen. Z'ye bas devam et.
Kara Zafer var solda tut. Süperli.
Evet yürü yürü yürü. Tekle tekle solda bak birli birli. Koş ona doğru. Hemen Z'den staffla. Çok güzelsin abi. Dur ben adamlara yazmam. Önüm var. Önüne yürü. Neyse bir S C takılak ya böyle.
Aynen ya, P K güzel gibi.
Aynen öyle. Sol tepene. Evet vallahi güzel gibi. İki tane mele parti. Yürü önüne. Hemen price var ortada. Çek veya küçülmüş evet.
Evet yedi.
Çök birli. Çökün beyler staff'a. Devam et sağ altına koş.
Sağ ol.
altmış ikini bas koş. Yürü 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 yürü. Yürü Ferik beş açacağız yürü. İçime gelirsin hazır. At Ferik beş vur yetmişlerle. Ya vurma. Vurma. Kör attım. İçe kal Zestaf oyna.
Aldım bir on.
İçe kal Kuaza'yı aldım ben.
Kürdeyim.
İç, içimde kal
Subside'la.
Bastım on
Zestaf oyna. Zestaf oyna. Zestaf oyna. yetmişlerle hazır. Vur. altmışta vur. altmışta vursana. Solu solu vur. Hemen soldan gel staffla.
Birliden başlarsın green card.
Evet soldan staffla staffla. Tamam dön gel bana sonra. Monumente doğru gelir misin?
Gel bakayım monumente. Gel buraya. Monumente önümüz güzel. Yürü. At.
Soktu topçuyu yedi.
yedi vur. Sağına koş. Hazır. Çok güzel.
Kimse yok.
Çok güzel. Bence kesinlikle V S atalım. Dur ben bulayım bir.
Mono.
Bir koş Mono'ya. Yürü. Yürü yetmişlerle koş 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 hazır vur. altmışta vursana kanka sağlı sağlı. kırk beş at hepsi ölsün vur. Kimse ölmedi çok iyi yürü. İsim verebilirsin ya. Suka muka var. Tek değil ya da arkada kalanlara vurun.
Suko'ya vur vur.
Ben şu bir dakika.
Drogba'yı tut. Hazır. Tekle. Çift tekle.
Ben gidiyorum adamların T S'ye.
Aldım on K. Almadım. Tamam. Büyümüş pres tutsana Suka. Koş hazır.
Oğlum T S'leri patlamış ya.
Bekliyorum arkadakileri. yedi yedi yedi.
Dur sekleme yazıyorum.
Bir daha bas.
Önün meç geldi.
Evet.
Tamam çık geri.
otuz üç atın bir şeyler yapın.
Mage geldi.
Bastım anka.
otuz üç oynasana.
Quadza'ya tekle.
Hazır hazır önüne vur altmışlarla yetmişte vur.
Aldım onu.
yetmiş vurma koş. F R kırk beş hazır. yetmişlerle hazır vur vur yetmişte vur. Hepsi öldü aman. kırk beşte at. Görmedim kanka onu vurdunuz. <laughs> Nereye vurduğunuza bile bakmadım yani öyle söyleyeyim.
Sağ topluyor.
Ben ezbere saçmalıyorsun sandım.
Z'den tekte. Evet evet öyle yaptım zaten. <laughs> Dön arkana.
Sağ feloya koşuyor.
Dön dön siktir et. Dön arkana dön arkana gel benimle.
Ego'yu alacak bu ya.
Tamam topla sekleme
Yazayım
Dur ya.
gel benimle.
mı Memo'ya Face'ten ya? Sekleme.
He tamam sen yaz kanka.
Şey WhatsApp.
Face'ten mi?
Bir buçuk saniyede T P yaparsak keseriz.
<laughs>
Evet yaparız alttan alırım.
Yap.
Alttan aldım. Yürü önüne. Çık önüne çık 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 yürü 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 sağlı sağlı koş yetmişlerle vur. altmışta vursana ileri. kırk beşte at bir şeyler olsun işte yürü süpersin.
Kişilere, diğerlere gidiyorlar. Felo kutusu açmaya gidiyor.
Tamam. Vallahi. Olabilir o. En sana gel bakayım. Gel gel. Milçman milçman var. Sütçü mütçü bir şeyler var gidelim kesek.
M C I yedi. Z'ye bassana Kingstorm yedi.
Kes. yüz bin T L versus işte beş yüz bin T L falan filan. Dön geri ya dön. O bana yo yo kanka hiç, hiç vurma adamlara yetmiş milyon kişi vuruyor zaten gel.
Arkada Suka var. Birledim otursana şunu.
Biz gidek versus atak. Arasana abi. Ben de dur ben Maverick'i arıyorum amına koyayım.
Arayayım.
Ben niye aramıyorum?
Ara.
Ben sakat sakat işler yapıyorum ya. Dur şimdi en sonra gitar yapacağım. <laughs>
Boş oturuyorsak bir iki dakika abi gidelim ya.
Evet gel gel. Yo yo bo- boş öyle boş oturma yok gel.
Söyleyen de kabahat.
Aynen öyle çaktırmadan gidecektin ama. <laughs> Alo. Hadi versus. Götün yiyor mu? He? Tamam ben de iki price'tım amına koyayım.
Ben geçeyim karşıya. <laughs>
<laughs> Lan oğlum takılacağız bir S C işte bir şey yok amına koyayım.
M C otuz beş atsana kavruk.
Yok. <laughs> Kanka dur o zaman biz de tek price yapalım kapışalım.
İşe atsaydı oynasana.
Bekle haber edeceğim ikinci S C geri gel.
Aşağı geldi evet.
Tamam, haber edeceğim dur.
Aşağı geliyor.
Tamam yürü yürü. Gel. Yürü bekle, arkası geliyor. Sol çiftle çiftle çift yetmiş. Altına hazır. Koş koş sağlı koş. Koş. Vur. Sollu vursana Teknoma. Tek Teknoma vur.
Kür attım.
kırk beş at oraya. kırk beş at. Sağdan gelenlere vuracağız. Yürü sağlı magelere hazır. Hazır. Koş koş koş. Stafflara koş. Next area staffla. Staffla arkasına vuracağız. Bak staff sağdan staffla sollu vuracağız magelere geldiğin gibi. Yürü şimdi. Gelmedi amına koyayım hiçbiri. Evet koş sollu yetmişlerle hazır.
Arkadan tek.
Hazır koş. altmışlarla uzat. Vur altmışın ileri. kırk beş atar mısın sonra? Dön sol arkaya.
Arka gel.
Dön sol arkaya. Price var sol arkada. Evet. Squa'a bak. Squa'a.
Evet, tut hazır. yedi.
Tekle.
Çift tek yani.
Tekli ne yap? Tek. Bak bu adamın havada patlaması lazım ha. Yürü tepeye. Yürü tepeye. Koş.
Z'ye bas yedi yedi.
Tekle. Kingstorm. Abi adamlar yedi magi tek press'miş. Biz yedi magi tek press olabiliyor muyuz?
Kanka pussuz bir çara girebilirim.
Onlar çift press olsun. Z'den
Aldım onu.
Tamam bıraktım.
kes, Z'den kes, Z'den kes, Z'den kes, Z'den kes, Z'den kes. Stafflayarak koş, stafflayarak koş. Stafflayarak koş. Sola yürüsene, sola yürü. Gel sola. İç içe yürüsene. Z yetmiş beşlerini de bas. Yürü. Yürü. Ferek beş atacağız hazır. At Ferek beş. Vur yetmişlerle. altmışta vur. yetmiş vur Z staff oyna, yetmiş vur Z staff oyna, kaçma Drogba.
Kür attım.
Z'den
Öldüm öldüm öldüm.
Tek yedim ya.
staffla çok yok. Hayır, sıkıntı yok. Z Drogba'yı staffla.
Bastım hakkı.
Sıkıntı yok. Z'ye bas devam et, ben alacağım adamları.
Aldım ben.
İç içe kal Z staff oyna. İç içe kal Z staff oyna.
Aldım bir an.
İç içe kal Z staff oyna. Yürü üstlerine. Lerek beş hazır. At Lerek beşlerine. Vur altmışlarına. Vur altmışlarına.
Hepsi biresi ya.
Tamam yürü, sıkıntı yok kanka, zaten öldüler.
Teklememiz lazım. Z'ye bas Shakira. yedi yedi yedi.
Tekle.
Süper.
Patladılar yani F R beşe ilk başta basmadıkları için. Bu adamların ölmemesi çok saçma ama.
Kanka ben pussuz bir pussuz bir F R M C girebilirim şu an.
Dön geri yani.
Tek Priest oynar mısın onu?
Be o zaman vs. Abi o zaman zevkli olmuyor, zevkli olmuyor.
Atarız, sıkıntı yok.
Çok kaçma oluyor, anladın mı? Hiç iki price bam güm birbirimize bam güm girmemiz lazım amına koyayım.
Yapacak bir şey yok. P K yok yani.
Gel sağla. Aleykümselam Kaya, Prime'ını kutlamışsın.
Oraya ikinci Priest tedarik edebilir miyiz?
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Ya ben geçebilirim çar falan varsa buraya birini bulabilirsek ya da oraya birini bulabilirsek.
Soksun birini amına koyayım. Nereden bulayım ben şimdi adama?
O da enteresan. Karşı tarafa Priest vuruyordu.
Buluruz abi, sıkıntı yok. Bizim tesisten bulsun birini işte amına. Yürü önüne. Koş. En sağdaki price evet D S L. Tekleyip Nova.
Hazır yedi.
Tekle vur yetmişlerle. altmışta vur. altmışta vur, hepsi ölecek. kırk beşte at.
Meci de ebeledim ama.
Tekle tek.
<laughs> Telefona bakıyorum. Sağ geldi, aldım onu.
Belli kanka zaten.
Dön arkana, gel staffla, gel staffla, gel staffla. Laura önünde başla.
Bastım hakkı.
Laura'yı başla. İç çek al. Kör attım. Z'den devam et. Z'den devam et. Z'den sağdan başla.
Stres ha.
Murat.
Hemen sağdan başla. otuz üçte devam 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 devam. Yürü yürü. Ferek beş. Koş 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 koş. Kovala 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 kovala. Ferek beş hazır. Ferot hazır. At Ferot üç vur altmış.
Ölecek Priest.
altmış vur yürü. altmış vur yürü.
Dön sağa bakayım. Sağa mı topluyor? Gel. Yok okçu da var ki.
Danlamca öyle ya yukarıda. Evet gel.
Gel tepeye mi? Gel gel. Vox toplamış gel gel. Yürü. altmış ikini bas yürü. Uzaktan L kırk beş atacağız ilk başta yürü. Hazır. Vur L kırk beş'ini geri gel. Dön F kırk beş hazır. Yürü.
Bastım on.
At F kırk beş'ini. Vur yetmişlerle.
Restore verdim.
yetmiş de vur.
Al, almadım.
yetmiş vur devam et. yetmiş vur devam et. F otuz hazır. Hazır at F otuz vur altmış. Vur altmış.
Evet.
Çiftle de aldım o.
Bastım anka. Aldım tamam bırak.
Vur altmış. Restore sil geri gel. Restore sil geri gel.
Bastım anka.
Dön L otuz at. Dön L otuz at. Full L otuz at. Devam et üstüne. Yürü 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 yürü. Yürü.
Aldım yazsana kanka.
Yürü.
Laura'yı tekleyip nova atalım.
Tamam tamam. Cihat çiftle çiftle geri gel.
Tut biri.
Çiftle çiftle geri gel. Çiftle çiftle geri gel.
Bastım anka.
Çiftle geri gel. Çiftle geri dön yürü. Çift yetmiş hazır.
Restore verdim.
Hazır. Çift yetmiş hazır. Vur çift yetmiş. Vurma devam et. Hazır. Vur şimdi. Vurma devam et hazır. Çift altmış hazır. Vur çift altmış. Çift altmış vur. F kırk beş at. Hazır yetmişlerle. Vur. Vur ne varsa ne varsa vur.
Bastım anka patlas.
Ne varsa vur ne varsa vur ne varsa vur hepsi ölecek. Ne varsa vur hepsi ölecek.
Restore.
Vur vur hepsi ölecek. Vur. Vur Z'den stafflayın. Birilerine bir şeyler yapın işte aman. Tamam gel sağ alta.
Bak Priest'e vurmadım. Gittim F R M C vurdum.
Çok harikasın bak nasıl.
Olmasın. Saygısızlık olmasın.
Altını alıyor devam.
altmışlarla direkt hazır. Vur altmışını. altmış vur yürü.
Eli buff'ta kaldı.
altmış vur yürü. Yürü. Yürü F R otuz. F kırk beş. F kırk beş hazır.